Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir Subway Surf videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kod günü. Yeni kodlar geldi. Daha doğrusu yeni kodlar buldum. Şu şekilde birlikte ödüllerimizi alalım. Evet, ayarlardan kilit açma kodlarına giriyorum arkadaşlar. Evet, ilk kodumuzu yazıyorum. Kodumuz şöyle. Oh, 100K. Evet. Kodumuz install 100K. Evet, tamam diyorum. Evet arkadaşlar. Bakın 4000 para geldi. Oo, 6 anahtar. Daha ne olsun yani. Oo, bunu bilmiyordum. 10 tane de hoverboard verdi. Çok iyi arkadaşlar ya. Gerçekten çok iyi bir kod bulmuşuz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kodumu giriyorum. O da şu şekilde yazıyoruz. Evet, kontrol ediyorum arkadaşlar tekrardan bir hata olmasın diye. Evet, 3. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamam diyoruz. Basıyoruz. Hadi bakalım. Oo, bakın bu da 2000 para verdi. 3 tane de anahtar verdi. Az önceki çok daha iyi bir kodtu ama olsun. Yani bu da hiç yoktan iyidir yani. Gayet iyi arkadaşlar. Benim size tavsiyem siz de kaçırmadan kodlarınızı girin ve ödüllerinizi en kısa zamanda alın arkadaşlar. Bugünlük kodlarımız bunlardı. Bir sonraki videoda da yine kodlarımız olacak. Bunları da kaçırmayın derim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar diyelim. Bir sonraki Subway Surf videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.